Çocuklarımıza dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Çocuklarımız bizim hem kendi neslimizi hem de dinimizi gelecek nesillere taşıyan köprülerdir kardeşler. Bizim ecdadımız bugüne kadar bu dini nesilden nesile taşıyarak getirmiştir. Çocuklarına öğretmişler, onlar çocuklarına öğretmişler. Bugüne kadar bu din bu şekilde gelmiş. Bundan sonra da biz dini bozulmadan gelecek nesillere taşımak mecburiyetindeyiz. Onu da ancak nesillerimizle yapabiliriz, çocuklarımızla yapabiliriz. Biz çocuklarımızı dini yönden iyi yetiştirirsek, bizim yetiştirdiğimiz çocuklar da kendi çocuklarını iyi yetiştirmeye gayret edecekler ve onlar da bir merhale öteye dini götürmeye, dini ulaştırmaya gayret edeceklerdir. Babalık çocukların sadece dünyevi ihtiyaçlarını gidermek demek değildir. Yani çocukların en güzel şekilde giydirilmesi, en iyi şeyleri yedirilmesi, en güzel bilgisayarları, en güzel televizyonları almak, en güzel bisikletleri almak demek değildir. Bunlar yapılabilir. Bunları yapmakta bir sakınca yoktur. Ama esas babalık çocuğuna Allah'ı öğretmek, peygamberini öğretmek, ahireti öğretmektir. Esas babalık çocuğuna imanı öğretmek, çocuğuna dini bilgilerini öğretmektir. Gerçek önderimiz olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun için çocuklarınız 7 yaşına geldiği zaman onlara namazı öğretin. 10 yaşına geldikleri zaman da namazı emredin demektedir. Hangi birimiz çocuklarına 7 yaşına geldikleri zaman onlara namazı mükemmel bir şekilde öğrettik ya da öğretiyoruz? Hangimiz 10 yaşına geldiği zaman çocuklarımıza namazı kıldırtıyoruz? Sabah namazına kalkarken hangimiz çocuklarını sabah namazına kaldırıyor? Acaba biz kaldırırken hanımız değme çocuk uyusun mu diyor? Değme çocuk uyusun diyen çocuğunu cehenneme bir adım daha yaklaştırıyor demektir kardeşler. Çünkü 7 yaşındaki çocukların o sabah namazında sabah namazına kalkması onlarda hangi manevi duyguların geliştiğini biz bilmiyoruz. Onlarda hangi manevi temellerin atıldığını biz bilmiyoruz. Onların kalbinde Allahu Teala Celle Celaluhu'nun nasıl dereceler yarattığını biz bilmiyoruz. Onun için sabah kalkarken çocuklarımızla namaza kaldıracağız. Dünyalıklarıyla ilgilendikleri gibi ahiretleriyle de ilgilenmek mecburiyetindeyiz. Konuşmama başlarken de söylediğim gibi çok tehlikeli bir zamanda yaşıyoruz. Çocuklarımıza hakim olmamız çok zor. Bundan dolayı elimizden ne geliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa o gücümüzün sınırları içinde çocuklarımızı en güzel şekilde yetiştirmeye gayret etmek mecburiyetindeyiz. Ki içinde bulunduğumuz toplum çocuğumuzu bozmasın, içinde bulunduğumuz toplum çocuğumuzu elimizden çekip almasın. Babasına, annesine, çevresine, dinine zararlı birer nesil olarak yetişmesinler. Çocuklarımızla bol bol zaman geçirmeye çalışalım. Çocuklarımıza anne baba sevgisini aşılamaya çalışalım ki çocuklar biz yaşlandığımız zaman annesine babasına hürmet eden, annesine babasına hizmet eden insanlar olsunlar. Annesini babasını huzur evlerine kapatan nesiller olmasınlar.
Çoluğu çocuğu olmayan, bakıcısı olmayan insanların huzur evinde yaşaması normaldir. Yani devletin böyle, İslam devletinin de böyle huzur evleri açması ve o insanlara bakması normaldir, hatta elzemdir. Ama çocukları olan insanların huzur evlerinde yaşaması Müslüman için utançtır. Yani bir Müslümanın annesini babasını götürüp bakım evlerine kaydettirmesi, bakım evlerine bırakması bir Müslüman nesil için utançtır kardeşler. Her evlat babasına annesine bakmak mecbur. Kafir anne baba bile olsa. Bakın onların küfrüne şirkine karışmamak, yani onların haram emirlerini, haram isteklerini yerine getirmemek İslam'ın emridir. Ama dünya işlerinde onlarla iyi geçinmek de yine Allah'ın emridir. Dünya işlerinde onlarla iyi geçinin diyor Allah-u Teala Celle Celaluhu. Hani fıkıh kitaplarında der ki bir insanın Hristiyan annesi babası olsa, evladım beni kiliseye bir götürür müsün dese götüremezler. Çünkü orada küfre yaklaştırmak vardır. Ama bir şekilde kendisi gitmiş, birinin yardımıyla gitmiş, sonra kiliseden çıkmış, telefon ediyor. Evladım gel beni evime götür, gidip annesini getirecek evine diyor. Orada da küfürden uzaklaştırma vardır. Dolayısıyla çocuklarımıza çok dikkat etmek mecburiyetindeyiz kardeşler. Çocuklarla arkadaş gibi olmamız lazım ama biraz önce eşlerimizde söylediğimiz gibi arkadaş olmak demek babalığımızdan da vazgeçmek demek değildir. Onlara babalık saygısını da aşılamamız lazım. İşte efendim onlarla şakalaşacağız derken edepsizlik de yaptırtmayacağız. Hayasızlık da yaptırtmayacağız. Onların edepsizliklerine, hayasızlıklarına da göz yummayacağız. Gülmeyeceğiz. Çocuk ağzı sokakta öğrendiği küfür sözlerini söylerken karşısında gülmeyeceğiz. Hemen onu terbiye edeceğiz.